Merhaba sevgili dostlar, iyi akşamlar. Yine konumuz Sılayolu, yine konumuz koronavirüsü. Sınır kapılarında alınan önlemler. Bildiğiniz üzere dünyayı kasıp kavuran, dünya genelinde e, öldürücü koronavirüsün giderek yayılması nedeniyle dünya ülkeleri birçok sıkı önlemler alıyorlar. Sılayolu güzergahında da sınır kapılarında da yoğun önlemler alınmaya devam ediyor. Macaristan sınır kapılarında koronavirüs kontrolleri yapılmaya başlandı. Macaristan Polisi ve Ulusal Kurtarma Servisi tarafından Macaristan'a giriş çıkış yapacak yolcuların pasaport kontrolü öncesinde sağlık kontrolünden geçirmeye başladıkları belirtiliyor. Avrupa'dan Türkiye'ye seyahat eden birçok e, vatandaşımızın transit geçtiği güzergah üzerinde bulunan ülkelerin Macaristan ve Sırbistan sınır kapılarından virüse karşı önlem alındığı belirtiliyor. Macaristan ve Sırbistan arasında yolcuların sağlık kontrolünden geçirildiği ve ateşleri ölçüldüğü belirtilirken, koronavirüs salgını çerçevesinde Sılayolu güzergahı üzerinde bulunan ülkelere geçişlerde kontroller sıkılaştırıldı. Alınan bilgide İtalya kara sınırından Slovenya'ya geçişler sınırlandırıldı sevgili dostlar. Türkiye Cumhuriyeti Lübnana Büyükelçiliği tarafından yapılan açıklamada İtalya'dan gelecek Sloven vatandaşı olmayan ya da e, Slovenya'da oturum izni bulunmayanlardan e, İtalya-Slovenya sınır kapılarında sağlık kontrolü yapılacağı, koronavirüs taşıyıp taşımadığına dair belge, e, negatif test sonucu belge talep edilebileceği e, duyuruldu. Söz konusu belgenin yetkili sağlık kurumlarından son e, üç gün içinde e, alınmış ve Slovence, İtalyanca ya da İngilizce olarak e, düzenlenmiş olması gerektiği belirtildi. Bahse konusu, e, bahse konu belgeyi bulundurmayanların İtalya'dan Slovenya'ya e, girişine izin e, verilmeyeceği e, belirtildi. Açıklamada koronavirüs salgını kapsamında alınan önlemler çerçevesinde Slovenya on üç Mart iki bin yirmi itibariyle İtalya ile sınırını transit kargo taşımacılarına kapadığını e, açıkladı. E, bunun dışında ilaç, tıbbi malzeme, maske, insani yardım ve posta evrakı e, sınırlamadan muaf tutulduğu e, belirtiliyor. Macaristan'da koronavirüs e, salgınından korunması bağlamında sınırlarında sıkı önlemler alınmaya devam ediyor e, sevgili dostlar. Macaristan Büyükelçiliği tarafından Sılayolu nokta com'a yapılan açıklamada şöyle denildi. Macaristan sınırları İtalya, Çin, e, Güney Kore ve İran'dan gelecek ziyaretçilere kapatıldı. Bu ülkelerden sadece Macar vatandaşlarının dönüş yapabilecekleri ve onların da Macaristan'a varışlarından iki hafta süreyle e, gözlem altında, karantina altında tutulacakları belirtiliyor.
Slovenya ve Avusturya'dan Macaristan'a yönelik tren, otobüs ve uçak seferleri on bir Mart gecesi itibariyle durduruldu. Ee, bu ülke sınırlarında özel araçla geçiş sırasında denetimler yapılmakta. Ee, Slovakya'da on iki Mart iki bin yirmi tarihinden itibaren ilan ettiği olağanüstü hal e, kapsamında uluslararası tren, otobüs ve havayolu ulaşımına e, kapattı. E, Macaristan'da on beş gün süreyle olağanüstü hal ilan edildi. Karayolu ile Türkiye'ye gidecek yolcularımızın kullandıkları ana sınır kapılarında Röszke sınır kapısı giriş çıkışlar kontrollü bir şekilde devam etmekte. Ancak bizim tavsiyemiz e, mecburiyet olmadıkça yolcularımızın seyahatlerini ertelemelerinde fayda vardır e, diye düşünüyoruz. Hırvatistan üzerinden Sırbistan'a geçişlerde yine kontrollü bir şekilde yapılmaya devam ediliyor. Hırvatistan İtalya'ya olan sınır kapısını kapattı sevgili dostlar. Ee, Sılayolu ülkesi Çek Cumhuriyeti riskli ülke vatandaşlarının ülkeye girişlerini yasakladı. Ayrıca kendi vatandaşlarına da bu ülkelere geçişini yasakladı. Ee, Bu ülkeler Almanya, Fransa, Avusturya, İsviçre, İsveç, Norveç, Hollanda, Belçika, Büyük Britanya, İtalya, Çin, Kore, İran, İspanya ve Danimarka. Çek Cumhuriyeti bilindiği gibi Türkiye karayolundan yolculukta Kuzey Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımız tarafından kullanılmakta. Mola verdiğiniz yerlerde mümkün olduğunca yabancı kişilerle temasa geçmeyiniz. Mola verdiğiniz, yemek yediğiniz yerleri iyi seçiniz. Hijyen kurallarına dikkat ediniz ve yemekten önce mutlaka ellerinizi iyi yıkayın. Temizlik imandan gelir, unutmayın. Hasta olan veya hasta görüntüsü veren şahıslara veya kişilere kesinlikle yaklaşmayın. Her fırsatta dezenfekte ilacı kullanın ve ellerinizi yıkayın. Dezenfekte ilacı yok ise limon kolonyası kullanın. O da yok ise yanınızda limon bulundurun ve limonla ellerinizi yıkayın sevgili dostlar. Yollarda hasta olan veya hasta görüntüsü veren şahıslara veya kişilere kesinlikle yaklaşmayın sevgili dostlar. Her fırsatta dezenfekte ilacı kullanın ve ellerinizi yıkayın. Dezenfekte ilacı yoksa limon kolonyası kullanın. O da yoksa yanınızda limon bulundurun ve limonla ellerinizi yıkayın. Temizlik imandan gelir, unutmayın. Sınır kapılarında da sadece zorunlu durumlarda araçtan inin. Mola verdiğiniz tesislerde aracın dışında uyumayın sevgili dostlar. Mutlaka bir otelde konaklamayı tercih edin. Evet, şimdiden tüm Sıla yolcularına hayırlı yolculuklar diliyoruz. Ancak şunu da tavsiye etmeden geçemeyeceğiz. Elçiliklerden aldığımız bilgide elçilerimiz gurbetçilerimizi uyarıyor. Diyorlar ki mümkünse bu dönemde Sılayolu yolculuğunu ertelesinler. Görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler.